Kutbenin mavi sularına gömülüyor. Bunun üzerine itiraf devletleri deniz savaşından vazgeçerek 25 Nisan 1915'te Gelibolu Yarımadası'na asker çıkarıyorlar ve şiddetli savaşlar oluyor. Bu savaşlarda 19. Fırka Kumandanı Kaymakam Mustafa Kemal Bey şahsi gayret ve inisiyatifiyle hareket ederek Gelibolu'nun ve dolayısıyla Çanakkale'nin mukadderatına hakim oluyor. Düşmanın üstün silahlarına rağmen Anafartalar kahramanı Mustafa Kemal'in... ...Mehmetçiğin ve Türk süngüsünün karşısında bir adım dahi ilerlemiyorlar. Ve Çanakkale itilaf tümenlerinin mezarı oluyor. Bu muharebelerin en kritik anını... ...Düşmanlarının kaderin adamı dedikleri Mustafa Kemal'den dinleyelim. Niçin kaçıyorsunuz dedim. Efendim düşman dediler. Düşmandan kaçılmaz dedim. Cephanemiz kalmadı dediler. Cephaneniz yoksa süngünüz var dedim. Ve bunlara süngü tak dedim. Süngü tak! Hücum! Tanıyor musunuz burada kefensiz yatanları? Beli bükülmüş ihtiyarları, gençleri, civanları? Tanıyor musunuz bu şehit aslanları? Çanakkale geçilmez diye kükreyenleri? Tapın onlara! ...Onlar tarih yaratanlardır... ...Yüze karşı birle çarpışıp... ...Vatan kurtaranlardır... ...Ey şehit oğlu Gazi... ...Sakın hor bakma bu kimseye... ...Orada yatan şehit atandır... ...Çiğnetme kimseye... ...Vurulup ter temiz uzanmış yatıyor... ...Bir hilal uğruna yarab... ...Ne güneşler batıyor... ...Ey bu topraklar için... Toprağa düşmüş asker! Gökte ecdat inerek öpse o pakanlı değer! Ne büyüksün ki kanın, kurtarıyor tevhidi! Bedrin arslanları ancak bu kadar şanlıydı! Sana dar gelmeyecek makberi kimler kassın? Gömelim, gel seni tarihe desem, sığmazsın! Düşman Çanakkale'den geçemeyeceğini anlayarak... ...Zaferi Türk ordusuna bırakıyor ve Ocak 1916'da çekiliyor. Fakat bu sırada müttefikimiz olan Almanlar, Batı cephesine gelen Amerikan orduları karşısında bozulup geri çekilmeye başladılar. Dört yıl süren Cihan Harbi'nde, Türk milleti dört milyon asker çıkardı. Ve bunlardan yüz binlercesi şehadet mertebesine erişti. Tam on cephede çarpışan Türk orduları artık yorulmuş, cephanesi tükenmiş, insan kaynakları erimiş, gıda maddeleri bitmiş, mahf ve perişan olarak birinci Cihan Harbi'ni kaybetmişti. Yıldırım orduları grup kumandanı Mustafa Kemal... ...güneyde takriben bugünkü hududumuza uyan bir hattı muhafaza etmiş... ...ve yeni Türk devletinin milli hududunu... ...daha o zaman Türk süngüleriyle fiilen tespit etmişti. İtilaf devletleri mütareke ahkamına riayete lüzum görmüyorlar. Herhangi bir vesileyle itilaf donanma ve askerlerini İstanbul'a getirtmek... ...Bursa'yı Fransızlara Eskişehir, Afyon ve Konya'yı İngiliz, Fransız ve İtalyanlara, Antalya ve civarı İtalyan, Urfa ve Adana Fransız, Merzifon ve Samsun İngiliz, Zonguldak Fransızlara verilmek isteniyordu. Saray vatanın parçalanmasına seyirci kalırken, ana partaların netsiz kahramanı Mustafa Kemal, vatan içine düştüğü badireden nasıl kurtaracağını düşünüyordu. İstanbul'da bir şey yapamayacağını anlayan Mustafa Kemal, Bandırma vapuru ile Samsun'a hareket etti. Samsun'dan doğan bu güneşin ışıkları, memleketin üzerine çöken karanlık bulutların üstünden aşarak birden her tarafa yayıldı. Mustafa Kemal, Erzurum'daki üçüncü ordu müfettişliğine tayin edilmişti. Diyordu ki, merkezi hükümet üstüne aldığı mesuliyetin icabatını ifade edememektedir. Bu hal milletimizin hiçe sayılması demektir. Milletin istiklalini gene milletin azim ve kararı kurtaracaktır. Erzurum ta